Yeniden herkese merhaba. Burda dergisinin ikinci büyük beden sayısı ile sizlerleyim bu videoda. Öncelikle hemen belirteyim ki bu sayı şu an Türkiye'de satışta değil ve gelir mi net bir bilgi yok bu konuda. Dergiyi kısaca yorumlarsak eğer, bu sayıda büyük bedenler için tatil, iş ve eğlenceye uygun modeller göreceksiniz. Parlak modeller, parlak desenler, baskılı yazlık pamuklu kumaşlar ve yine iç çamaşırı stili büyük beden sayısında yansımış. Dergideki modellerin bedenleri 46-60 beden arası ağırlıklı, birkaç bedende 44-54 beden aralığında. Bu sayıda toplamda 20 adet model bulunmaktadır. Yazlık rahat ve şık bir sayı olmuş diyorum ben. Evet hanımlar, yeni bir sayıda da tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi bırakmayın. Hoşça kalın.